Yani bizim çocuklarla çekim hazırlığı
Ne zaman gül görsem gülümsemen gelir aklıma. Gonca gibi utangaç gülümsemen. Neler yaptım deli gönlüme vazgeçsin diye bu umarsız sevgiden. Ama olmadı ya.
Bunlar ne kadar güzel çiçekler.
Hepsi senin için.
Sana bir şey söyleyeceğim. Gel.
Ben?
Gel.
Allah, oğlum Ferit işte Alev hemşirenin bittiği an. Kızın olayı romantizmmiş abi. Kelimeler kifayetsizdi. Ben de çiçeklere sığındım.
Ben de zaten çiçeklerle ilgili bir şey söyleyecektim.
Her kelimen fermandır çiçeğim.
Benim güle karşı alerjim var da şimdi sürekli hapşıracağım. Bu yüzden elimde değil. Çiçek gördüm mü kaçasım geliyor.
Bir dakika, bir dakika. Çiçeklerin arasında otururken ben... O yüzden bana da gül kokusu bulaştığı için... beraber olmamıza imkan yok. O zaman içeri girip duş alayım.
Hayır, olmaz.
Peki. Çiçek yerine peluş oyuncakla gelseydim ona da alerjin olur muydu?
Bak yavaş yavaş zihnin açılıyor.
Ha.
Çarşı izni yaramış sana.
Ya ben ne yapacağım seninle?
Aslında romantizmi severim. Ama gerçeğini. Sırf kız tavlamak için yapılan numaraları hiç sevmem.
Çok inatçısın değil mi? Ama ben de inatçıyım. Ve kolay pes etmeyeceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne yaptı bu çocuk ya? <laughs> Ama yakışıklı. <laughs>
Vukuat var mı nöbetçi?
Vukuatım yok komutanım.
Aferin. Rahat.
Bizim öğretmen kapıda yine. Bu akşam etüt koymaz inşallah. Merhaba komutanım.